Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir yayınla karşınızdayım. Bundan sonra daha önce de size anonsunu yaptığım gibi haftalık, 2 haftalık veya en fazla bir aylık periyotlar halinde Türkiye ve dünyadaki askeri teknolojiler, savunma sanayi alanındaki gelişmeler ve büyük askeri olaylarla ilgili olayları derleyip böyle 20-25 dakikalık haber bülteni tadında tek tek madde madde hızlı hızlı sizlere aktarıp yorumlayacağım. Taliban, ABD askerlerinin 2021'de Afganistan'dan çekilmesi sırasında geride bıraktığı yaklaşık 7 milyar dolarlık değerindeki askeri ekipmanları iade etmeyeceğini söylemiş. Bunları Trump istiyordu. Trump eğer siz bunları bize vermezseniz size mali yardımı keseceğiz demiş. Taliban da çok umursamamış anladığım kadarıyla. Burada bayağı ciddi bir ekipman var arkadaşlar. Yani araçlardan helikopterlere ve bir sürü de silah ve mühimmat var. Dolayısıyla ABD yönetimi bunları geri almak için uğraşıyor ama zor gözüküyor. Diğer bir haber de şu. Lockheed Martin F-22 Raptor. Bu malum bizim F-35'ten nefret eden tayfanın, Su-35 ve Su-57'yi çok seven tayfanın anlayamadığım bir şekilde dünyanın en iyi uçağı olduğunu hatta iddia ettikleri ama onu da Amerikalılar yaptığı halde F-22'yi çok seven tayfanın S-400'ü de F-35'i de aynı hükümet aldığı halde birine dost birine düşman olan tayfanın çok sevdiği, benimse hiç beğenmediğim ve şu anda Red Flag tatbikatında Amerika'da patır patır F-22'leri F-35'ler yendiği için zaten demoda olduğunu düşündüğüm F-22 Raptor'a yeni kızılötesi savunma sensörleri sistemini entegre etmek için şirketten 270 milyon dolarlık bir sözleşme aldı. F-22 çok iyi bir uçaktı ama arkadaşlar çok demode oldu. Bir kere kızılötesi sensörleri, termal sensörleri ki birazdan başka bir haberde de göreceksiniz. Yani durumsal farkındalık zayıf. 5. nesillerin gerisinde kaldı. Kızılötesi yani termal önceden görme sistemi, yani termal algılama sistemi F-35'in çok çok gerisinde. Termal gizliliği de gerisinde motorun. Uçağın sensör füzyonu diye bir şey hemen hemen yani çok düşük diğerlerine göre. Durumsal farkındalık, her tarafta kamera sistemleri ve data link sistemleri onlar da zayıf. Dolayısıyla uçak yani F-22 düşük radar görünürlüğünde de geride yeni nesil uçaklara göre, mesela muhtemelen Çin uçaklarına göre F-35'in zaten gerisinde. Dolayısıyla yani F-35'in avladığı bir uçak olduğu için yarın öbür gün bu şu demektir. J-20'nin de avladığı bir uçak olacak. Belki J-35'in de. Yani bu yüzden bir bakın şimdi şu resimde bakın F-35'e, pardon F-22'ye işte 180 küsür tane kalmış. Zaten az yapıldığı için de birim maliyeti çok yüksek. Bir modernizasyon programı yapılacaktı. Mesela burada bu program yapıldığında gördüğünüz gibi uçak son derece bütün eksiklerini tamamlamış olacaktı. Ama bundan vazgeçildi. Niye? Baktılar ki ya 180 tane uçağa biz bunu yapacağımıza daha çok F-35 üretiriz daha iyi.
Yani bunlar olmaz. Yani takma akıl akıl olmaz dediğim olay bu yani. Yani bunları bu kadar çok şey eklediğinizde bu uçağa siz bunun maliyetini düşündüler demek ki. Baktılar ki yani bir uçağa şöyle söyleyeyim. Dördüncü nesil bir uçağı ne yaparsan yap beşinci nesil yapamazsın. Çünkü tasarım farklı. Beşinci nesil uçağı ne yaparsan yap yarın öbür gün altıncı nesil de yapamayacaksın. Yani üçüncü nesil uçağı dördüncü nesil yapmak belki bir nebze olabilir ama dördüncü nesil uçağı beşe çeviremezsin. Burada da beşinci nesil bir uçak ama beşinci nesillerin gerçek beşinci nesil uçakların ilk örneği sonuçta. Yani F-117'yi birazcık yarım düşünürsek böyle olduğu için bakın buradaki birçok şeyler işte yanak radarları şunlar bunlar bu şeydeki gibi altına EOTS falan. Kaska monteli nişangah sistemi yok. Yani AIM-9 High of Both Sides yani yüksek yanal görüş açılı füze sistemi yok. Yani bizim F-16'larda var. Blok 40'larda, M'lerde, Blok 50 Plus'larda falan var. Yani uçağa biz 9X'leri, AIM-9 9X'leri ve kendi milli hava hava füzemizi mesela taktığımızda şeyden Kaan'dan Bozdağ'ın hava hava füzesini görüşesi pilot sadece kafasını çevirerek kaskıyla uçağa nişan alıp atış öncesi ve atış sonrası fırlatabiliyor. Dolayısıyla arkasındaki uçağı da vurabiliyor. Ama F-22'lerde bu yok. 9X kullanıyor. Kanadı açıyor, kapağı açıyor. Birazcık şöyle eğik şekilde koymuşlar. O da niye füzenin IR sensörü, IRR sensörü görsün diye karşıdaki şeyi eğik bir şekilde atıyor. Ve şunu söyleyeyim size. 9X atıyor. High of both side yok. Yani yüksek yanal görüş açılı kask yok. Uçakta, füzede o özellik var. Peki niye onu atıyor? Çünkü Amerika'nın elinde AIM-9 L ve M füzesi kalmamış. Hepsi 9X olduğu için mecburen onu koyuyorlar. Yoksa aslında uçağın attığı füze AIM-9, AIM-9 L ve M modeli aslında. Neyse. Şimdi buradan devam edelim. Diğer bir şey, Bulgaristan'ın ilk Blok 70 F-16'ları teslim edilmeye başlanmış. Son bir şey de Romanya Norveç'ten F-16 satın almış. Romanya bu F-16'ların ilk inişini, yani ilk fotoğrafını düşük çözünürlüklü diyor bir sitede. Düşük çözünürlükte yayınlamış. O da fotoğrafı ekte görüyorsunuz. Evet. Diğer bir haber, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Kursk bölgesinde kamikaze İHA ile vurulan Kuzey Kore askerlerinin görüntülerini yayınladı. Şu anda görüyorsunuz görüntüleri. Bu ilk kez oldu. Çok değişik, orijinal bir haber aslında bence. Ta Kuzey Kore'den geliyor adamlar. Rusya'da bayağı herhalde bildiğim kadarıyla ve gördüğüm kadarıyla veya tahmin ettiğim kadarıyla diyeyim, ciddi balistik füze teknolojisi verdi. Çünkü demek ki bu çok önceden de yapılmış. Zaten bayağı önceden bu Kuzey Kore askerleri eğitim yapıyormuş. Rusya'ya gitmişler. Yani biz savaşa girdikten sonra haberimiz oldu ama çok önceden olmuş ki Kuzey Kore son birkaç ayda, özellikle son yıl çok ciddi atılımlar yaptı. Yani birdenbire bir HGV yapıverdi mesela Kuzey Kore.
Kıtalar arası balistik füzesini katı yakıtlısını yaptı. Yani bu bir tek Rusya'da, Çin'de ve Amerika'da var. Bir de Rus, bir de şeyde var. Yani Kuzey Kore'de var. Evet, İngiltere, Fransa'da var. Onlarınki SLBM, yani deniz altında atılan. Ya çok ciddi birdenbire bir füze teknolojisi kazandı. Muhtemelen bununla direkt bağlantılı. Ve şimdi size bir de şeyi göstereceğim. Ukrayna'da son durumu göstereceğim. Bakın burada çok ilginç bir şey var. Şimdi Ukrayna'da son duruma baktığınızda Rusların işgal ettiği yerler ve şu anda bulundukları kısım. Tamam, bunu geçelim. Ama burada bu ATACMS füzeleri var ya, ordu taktik füzeleri işte 300 kilometre menzilisini verdi diye Ruslar işte biliyorsunuz Rubezh füzesini kullandı. Hipersonik HGV başlığıyla RS-26'yı, onunla ilgili de haber yapmıştım. Onu da yine açıklamalara koyayım. Çok gürültü çıkardı bu ATACMS füzeleri. Tamam ama bakın burada ATACMS'in Rus birliklerini vurduğu yerler gözüküyor. Yani vurabileceği menziller gözüküyor. Bakın ne kadar içeride. Neredeyse demek ki Moskova 300 kilometre mesafede olsaymış şu anda bu füzelerin menzilindeymiş. Yani Ruslar da çok ciddi bir balistik füze tehdidi altında ki Rusya bir balistik füze cenneti olarak yani gerçekten stoklarını da üretti biliyorsunuz. Lazer güdümlü kısa menzilli balistik füzeleri İran'dan bile aldı, satın aldı ve Kuzey Kore'ninkileri de attı. Hatta burada çok ilginç bir şey anlatayım size. Kuzey Kore füzelerini aldı. Kuzey Kore füzelerinden aldı, attı ki Kuzey Kore füzeleri 9M723 İskender füzelerinin bir kopyasıydı. Yani orijinal menşei Rus füzesi. Onlar daha değişik işte bir versiyonunu yapmışlar. Rusya'nın envanteri bittiği için Kuzey Kore'den aldı. Kuzey Kore'de aldılar, kullandılar. Ukrayna'ya attılar. Ukrayna'da düştükten sonra batılı uzmanlar parçalarını inceledi. Baktı ki bu nükleer harp başlığı, pardon nükleer değil, konvansiyonel harp başlığı ve büyük kısmını oluşturan işte motor yakıt sistemleri ve harp başlığını çıkarırsak, yani motor, yakıt, harp başlığını çıkarırsak geri kalan elektronik parçaların %70-80'i Batı menşeili. <laughs> Yani düşünebiliyor musunuz? Adamlar Batı'dan aldığı elektronik sistemlerle ve çeşitli sistemlerle Batı ve Çin'den balistik füze yapıp bir Batı'nın desteklediği ülkeye ki Kuzey Kore çok ciddi ambargo altında. Ya bu korkunç bir skandaldı. Başka ülkelerde çok ciddi yankı yaptı. Aslında çok da yankı yapmadı. Gereğinden fazla yankı yapması gerekirdi. Yapmadı. Çünkü birazcık da artık onlar da biliyordu ama Avrupa'da çok ciddi bence bu bir skandaldı. Türkiye'de de fazla duyulmadı. Ama gerçekten yani Kuzey Kore bu kadar bir baskı şey altında füze teknolojisi konusunda Batı'nın, en azından Amerika'nın ambargosu altındayken bu çok komik bir durum yani. Evet, burada HIMARS'ın menzili, HIMARS biliyorsunuz daha kısa menzilli. HIMARS menzilleri de var. Bunlar zaten Ukrayna Rusya karşılıklı sürekli balistik füze saldırıları, onlar İskender, bunlar diğerlerini, bu NATO Amerikan menşeili olanları kullanıyorlar ama menzillere dikkat edin, gerçekten çok ilginç.
Evet, şimdiki haberde Çin'le alakalı. Çin'in 6. nesil savaş uçağı ile ilgili. 6. nesil savaş uçaklarını anlatan videomun şeyini aşağıya, linkini aşağıya koydum. Orada 6. nesil uçakları anlatmıştım. Size kuyruksuz tasarımlar olduğunu da anlatmıştım. Ve bu yeni çıkan Çin uçakları kimi J36 diyor, kimisi J50 diyor. Veya şimdi haberde okuyacağım için JXDS diyorlar. Bunların özelliklerini az çok o videoda anlattığım için çok ayrıntıya girmeyeceğim ama tamamen benim anlattığım paralelde zaten o videodan, o uçaktan sonra ben o videoyu da çekeyim dedim. Yıllar önceki 6. nesil savaş uçakları yazımla bağdaştırarak anlatmıştım. Şimdi bu JXDS'nin Çin sosyal ağında yeni yayınlanan görüntülerini şu haberde şöyle bir yorum yapılıyor. Diyor ki devrim niteliğindeki kuyruksuz tasarımı ve tam hareketli kanat uçlarını sergileyerek stealth yani gizlilik demiş ama stealth yani manevra kabiliyeti ve yeni nesil aerodinamik alanlardaki gelişmeleri vurguluyor. Bu tasarımın tercihi JXD'nin daha fazla aerodinamik esneklik için optimize edildiğini ve yüksek hızlı ve karmaşık uçuş operasyonları sırasında manevra kabiliyetini artırdığını göstermektir. Tam hareketli kanat uçları muhtemelen jetin çevikliğini artırmada önemli bir rol oynayarak uçuşun çeşitli aşamalarda hızlı ayarlamalar yapmasını sağlar ve muhtemelen türbülans ve sürüklenmeyi azaltarak stealth yani düşük radar görünürlüğü yeteneklerine katkıda bulunur. JXD'nin bir diğer belirleyici özelliği de geleneksel avcı uçağı tasarımından farklı olarak açılı dikey stabilizörlere sahip olmamasıdır. Şimdi ben o videoda anlatmıştım zaten. Yeni 6. nesil savaş uçakları muhtemelen dikey stabilizeli olmayacak dedim. Zaten Çin'dekiler de öyle. Şimdi bakın F-35'e bakın şimdi. F-35'te var ama yatay bakın şimdi. F-35'te de tam dik değil. Ama bunlar bile yani sonuçta radar sinyallerini geri yansıtma konusunda bir nevi bir kusur. Bunun ilk modelini düşün. Yani ilk stealth tasarım tam 5. nesil diyemeyeceğimiz F-35'i düşünün. Mesela F-117'yi düşünün. Mesela bakın burada şöyle göstereyim. F-117'nin de kanatları arka dikey stabilizörleri yatay. Bakın tam şey değil. Şöyle videoda net görünsün. Bakın tam dik değil. Yani bir F-16 gibi değil. Hatta F-16'yı da mı çıkarsam bir dakika. Evet, şimdi gördüğünüz gibi ben bu maket 2000 yılında yapıldığı için o zamanlar Türk bayraklı F-16'lar maketleri yoktu. Çok eski bir maket bu. O yüzden bunun yenisini de yapmak lazım. Türk dekalli. Şimdi bu USAF F-16'sı. Şimdi bakın kuyruk ne kadar dik. Görüyor musunuz dikey stabilizeyi? Gayet dik bir şekilde. Şimdi bunun bir radar yansımasına bakın.
Sonra bunun radar yansımasına bakın. Yani ne kadar ya da radar yansımasını, yani radar sinyallerinin yansımasını etkileyecek ve düşürecek. Uçağın önden görünüşünü görüyor musunuz? Hani o belki şeyde anlatmıştım altın nesillerde. Bunlarla ilgili deneyimi de göstermiştim size. O videoda hatırlarsınız. Ve F-35'te biraz daha yine eğik bakın, yani tam dik değil. Şimdi Çin uçağına bakın. Çin uçaklarında yok. Yani dikey stabilize yok. Uçakların özellikleri sürtünmeyi azaltmayı ve genel yakıt verimi. Şimdi burada JDS'nin bir diğer belirleyici özelliği de geleneksel avcı uçağı tasarımlarından farklı olarak açılı dikey stabilizöre sahip olması. Kuyruksuz konfigürasyon altın nesil uçakların temel bir özelliğidir ve sürtünmeyi azaltmayı ve genel yakıt verimliliğini artırmayı amaçlayan tasarım felsefesinde önemli bir değişimi temsil eder. Aynı zamanda da sonuçta orada bir sürtünme azalacak ve dolayısıyla yakıt tasarrufu olacak. Çünkü bir parça eksik yani. Geleneksel dengeleyiciler olmadan uçak gizlilik yani stealth profilini geliştiren ve düşman radar sistemleri tarafından daha az tespit edilebilir hale getirilen aerodinamik bir şekilden yararlanır. Bu bileşenlerin yokluğu aynı zamanda daha gelişmiş bir uçuş kontrol sistemine, yani müthiş bir yazılıma ve bütün daha fazla oynar kanatçıklar olmasına, ki bunu da anlatmıştım o videoda. Muhtemelen agresif manevralar sırasında uçağın dengesini ve kontrolünü yöneten sofistike bir fly-by-wire, yani kablolu uçuş sistemine işaret ediyor olabilir. Şimdi arkadaşlar fly-by-wire anlatayım size. Fly-by-wire'ın kullanıldığı ilk uçak benim bildiğim kadarıyla, yanılıyor olabilirim ama F-16 diye biliyorum. Yani normal uçaklarda burada bütün sistemler hidroliktir. Pilot lövyeyle kumanda ettiğinde buradaki kanatçıklar ve bütün bu oynayan parçalar hidrolik sistemlerle oynar. Ama fly-by-wire'da elektroniktir. Dolayısıyla kablolarla şey verilir ve oradaki o elektrik motorlarına kabloyla talimat gider. Yani elektrik sinyaliyle, hidrolik olarak değil. Dolayısıyla uçağın kumandası hem daha kolaydır. Lövyeyle güreşmezsiniz. F-104'te olduğu gibi lövyeyle güreşmezsiniz. Zaten F-16'nın lövyesi sağda böyle küçük bir joystickle Atari oynuyor gibi. Tabii havada <laughs> şöyle düşünün, bilgisayar oyunu oynuyormuş gibi oluyor ama X kuşağı oldu. Yani hemen kuşak farkı da belli oldu burada. Fakat şöyle havada uçak çok ciddi bir şekilde manevra yaparken pilot zaten çok ciddi bir fiziki baskının altında. Çünkü G çekerken ciddi bir dirençle karşılaşıyor. Kan basıncı ayaklarına vuruyor, gerekirse kafasına vuruyor. O ikisi arasında gelip gidiyor. Negatif pozitif G'ye göre. Ama en azından hidrolik şeyle, lövyeyle boğuşmamış oluyor. Böyle bir özelliği var ve dolayısıyla kumandayı da çok rahat verebiliyor. Uçak daha çabuk da kumanda alıyor ve sistem arıza şeklinde de. Şimdi bir sonraki habere geçelim. Bunu bitirmeden önce bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi burada bakın bir fotoğraf var. Bu fotoğraf bir Amerikan sitesinde yayınlandı. Orada bir Amerikalı general, bir yetkili. Buradan şimdi rütbelerini göremiyorum. Bilgisayar biraz uzakta. Çin Silahlı Kuvvetleri hakkında briefing veriyor ve diyor ki bu Çin'i yeni çıkardı. Bu iki tane bakın o 6. neslinin fotoğraflarını koymuş. Üstlere bir tane B2 koymuş. Bakayım bu B2 mi? B21 mi? Yok, bu B21 Raider. Neyse üstlere bir tane B21 Raider koymuş. Bizim şu anda diyor serviste olan tek 6. nesil uçağımız bu ki o stratejik uzun menzilli bir bombardıman uçağı. Yani bunlardan daha farklı. Çok keskin manevralar yapabilen, hava hava savaşı yapabilecek bir şey sistem değil. Görüyor. Mesela Güney Çin Denizi'nde falan. Yani bizde diyor sadece şu anda F-35 var diyor. Çin ise 6. nesil savaş uçağını şey yaptı. Yani uçurmaya başladı. Bizim 6. nesil anlatmıştım ya ben. 6. nesil savaş uçakları onların henüz prototip aşamasında uçuyor, henüz tanıtmadılar. Yani seri üretime de girmedi. Ve adam ama Çin iki tane yaptı. Yani gelecek perspektifi yönüyle burada anlatıyormuş. Diyormuş ki adam biz gelecekte çok ciddi sıkıntı içindeyiz. Havada, hava hava savaşında. Yani Çin bizden daha fazla 5 ve 6. nesil savaş uçağı üretiyor hatlarında ki J-20'nin 8-9. Filosu kurulmuş üzere. Geçenlerde televizyonda bir yorumcu J-20 güzel olmadı, iyi yapamadılar, çok kötü, bizim Kaan'dan bile daha kötü dedi. Öyle bir şey söyledi ya. Emekli bir de. Neyse. J-20'yi beğenmiyor adam. Şimdi diğer bir haber. Çin'in %99 verimli afterburner, art yakıcı. Şimdi art yakıcı şu demek arkadaşlar. Nereden? Şimdi şurada motorun arka tarafına şu gördüğünüz nozula veya F-16 üzerinde göstereyim. Daha mantıklı bir tercih olacak maket olarak. Şu motorun şu arka tarafı var ya, bu iç yüzeylerinden buraya direkt sıvı yakıt püskürtülmesi afterburner, art yakıcı. Hani hatırlayın, Solo Türk gösterilerine gitmişseniz Solo Türk'ün arkasından böyle bir ateş çıkar gösteri yaparken. Tam üzerinizden geçerken özellikle sesi de artar o sırada ve size bir şey yapar. Ne denir ona? Afterburner'la bir şov yapar. İşte o art yakıcı demek. Yani nozula jet yakıtını direkt püskürtmek. Ve çok fazla şekilde yakıt sarfiyatına sebep olur. Şimdi biraz niye olduğunu burada anlatacağı için tekrar aynı şeyi tekrar tekrar söylemeyeyim. Şimdi %90 verimli art yakıcı teknolojisi için hava muharebesini rakipsiz kılabilir demiş ve Çinliler böyle bir motor yapıyormuş. Şimdi bu motorun özelliği şu. Aynı zamanda afterburner, yani art yakıcı diyeyim her seferinde ben size. Bu art yakıcı motorun aşınmasını da %80 azaltıyormuş bu Çinlilerin yaptığı. Yani çok fazla çünkü motoru aşındıran, daha doğrusu yıpratan bir sistem aslında art yakıcı kullanmak. Ama bu yeni sistemde %80 yani motorun ömrü %80 oranında artıyormuş diyelim. Ya da daha doğrusu arka nozul kısmından bahsediyor. Çinli bilim insanları dünyanın ilk %100'e yakın verimli jet motoru art yakıcısını geliştirdiklerini iddia etmişler. Eğer doğruysa bu yeni teknoloji Çin jet uçaklarına hava hava muharebelerinde müthiş bir üstünlük sağlayacakmış. Pekin'deki Çin Aero Motor Akademisi'ndeki araştırmacılar tarafından geliştirilen yeni art yakıcı teknolojisinin yanma verimliliği %99'un üstündeymiş. Bu seyir koşullarında jet motorunun yakıt verimliliğini artıracak. Niye? Şimdi bu çok önemli. Çünkü bu iddialar doğruysa bu teknolojiyi çok verimli hale getirecek. Yani doğruysa motor hasar riskini de azaltacak ve yakıt verimliliğini sağlayacak. Oysa günümüzdeki jet motorlarında çıkan egzoz gazına ek yakıt enjekte edilerek çalışıyor dedim ya biraz önce. Bu da zaten çok yüksek sıcaklık nedeniyle yakıt tutuşur, ek ve ikinci bir yanma aşaması yaratır. Ama böyle olunca ne oluyor? Motor nar gibi kızarıyor. Ve dolayısıyla bu bir dakikalarla sınırlı. Yani şimdi burada zaten söyleyecek. Bu ateşleme egzoz gazlarının hacmini ve hızını artırarak motorun itiş gücünü önemli şekilde artırır. Yani motordan çıkan egzoz gazlarının hacmini ve hızını artırarak ek bir itme kuvveti sağlıyor uçağa. Ama ekstra hacmi idare etmek için jet motorunun egzoz memesi genellikle eklenen gaz hacminin motordan güvenli bir şekilde çıkmasına izin vermek için genişletilir ve daralır. Onu da görüyorsunuz zaten videolarda. Şimdi bu da motorda bir yıpranmaya sebep oluyor. Onu da geçelim. Bu durum zaten çok kısa yapılabilir. Yani nerede yapılır? Hava muharebelerinde, savaş durumlarında ve kısa kalkışlar ve acil durumlarda, hızlı ivmelenme gerektiği durumlarda. Yani uçaklar art yakıcıyı Ankara'dan kalkıp İstanbul'a kadar götüremez art yakıcıyla. Çünkü motor verimliliği 2-3 kat artırıyor yakıt tasarrufunu. Artı motorun o ısıya dayanma süresi var. Bu uçağına göre değişiyor. 10 dakika, 15 dakika, 20 dakika. Peki bunu nerede kullanıyor? Tam yükle kalkışta, uçak gemisinden veya karadan kalkışta. Havada atılan füzelerden kaçmak için, yerden atılan SAM füzelerinden kaçmak için, ani manevralar yapmak için, acil durumlarda, yani hızlı ivmelenmek için. Dolayısıyla sürekli bunu yapmıyor. Zaten süper cruise ne demek? Art yakıcı yakmadan o hıza ulaşmak demek. İşte F-22 gibi, Eurofighter gibi vesaire. Dolayısıyla adamlar bunun şeyini yapmışlar. Yani daha verimli olanını yapmışlar. Daha az yakıt sarfiyatı olanı yapmışlar. Muhtemelen bunu da 6. nesil savaş uçağında kullanacaklar. Bakayım bununla ilgili burada başka bir görsel var mı? Yok. Şimdi gelelim diğer habere. Çin'in FVP drone birlikleri. Şimdi arkadaşlar bu çok enteresan bir şey. Şimdi bakın bu adamlar öyle bir şey yapmışlar ki. Şimdi FVP dronları ben anlatmıştım zaten, kısa bir bahsetmiştim daha önce. Şimdi bu FVP dronlar tam tek kişinin kumanda ettiği dronlar.
近日，武警第二机动总 队某部队。
Şimdi bu dronlar Ukrayna'da çok kullanılıyor. Görüyorsunuz adam takıyor bir tane FPV drone, gidiyor tankın kapağı açık içine atıyor. Ve bir meskun mahallenin içine giriyor, patlatıyor. Havada birbirleriyle savaşıyorlar. Çok önemli bir hedefe şey yapıyor, suikast yapıyor. Yani hedefi şey yapmak için, saldırmak için. Bunu amatör insanlar yapmaması lazım demişler. Ve bunun birliğini oluşturmuşlar. Tıpkı roket atar atmayı öğretmek gibi, mayın döşemeyi öğretmek gibi. Ya da işte mayın tarama birlikleri vardır, askerleri vardır, işte telsizciler vardır, muharebeciler vardır. Yani böyle bunun gibi adamlar FVP drone birlikleri oluşturmuşlar ve bunlara bakın videoda gözüküyor, eğitim tatbikatı yaptırıyorlar. Ya bu yani gerçekten çok ilginç bir durum. Ve adamlara şunu gösteriyorlar. Bakın bu videoda da var. Burada bir dakika ben sesini kısayım. Şimdi engellerin altından geçiriyorlar. Tünellerin içine sokuyorlar. Hareket halindeki araca saldırtıyorlar. Gidip meskun mahalle saldırtıyorlar. Bir de yetmiyormuş gibi hava hava savaşı yaptırıyorlar. Havadaki diğer dronlara karşı savunma görevi icra ediyorlar. İşte bir yerde oturan çok önemli bir vatandaşa, şeye daha VIP'ye, bir önemli kişiye suikast yaptırıyorlar. Bunun adamlar birliğini oluşturmuş ve bu konuda da eğitim veriyorlar. Yani artık ordunun envanterine girmesini bırak, bunun birliklerini oluşturmuşlar. Bu yönüyle de bu haber bence çok dikkate değer bir haber idi. Diğer bir haberimiz ABD Suriye'deki güçlerini takviye ediyor. Savaş araçları ve lojistik yığınakta artış gözleniyor demişim ve bu resmi paylaşmışım. Özellikle Rojava bölgesindeki ABD kara üslerine yeni takviyeler gerçekleştirdi. Yani Amerika Birleşik Devletleri Trump dedi ya, Suriye'den çekeceğiz. Suriye'den nasıl çekiliyorsa tekrar tam tersine takviye yapıyor. Yani bu da ayrı bir enteresan bir olay. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.